İyi akşamlar kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir, iyi bir gün geçirmişsinizdir. Bugün gene karşınızdayım. Çok haber var. Bugün gerçekten yoğun bir gündem oldu. Hiç uzatmadan ne yapalım? Bugünün başlıklarına geçelim. Bugün neleri konuşacağız? Onları anlatalım. Ancelotti'ye Arda Güler tepkisi. Dünkü Atalanta maçında ufacık bir değerlendireceğim hemen onu. Ondan sonra da neler yaşandı, neler bitti. Arda Güler'in Ancelotti'ye bir tepkisi var. Onu da söylemek istiyorum. Onun videosu dahi var o tepkinin. Onu da göstereceğim. Bertuğ Yıldırım da İngiltere yolcusu. Bir milli oyuncu daha İngiltere'ye gidecek. Sonra Fener'in rakibi Barcelona. Bakalım ne bu? Fener'in rakibi Barcelona. Önemli bir gelişme. Ferdi Kadıoğlu transferinde nokta koyuldu. Artık çok önemli bir isimden açıklama geldi. Onu aktaracağım. Zaha'da son durum. Zaha gerçekten böyle bir yılan hikayesine döndü şu anda ve Kerem ikna oldu diyoruz sonra da. Kerem Aktürkoğlu ikna edildi, transfer ediliyor. Beşiktaş'tan Şakiri bombası diyorum ve en son olarak da Lamine Yamal'ın babasına saldırı. O da son haber olarak sizlere geçeceğim. Evet, günün ilk haberi Arda Güler. Dünkü maç Atalanta maçı. Bir takipçim dün Atalanta maçının devre arasında bana yorum atmış. Demiş ki Real Madrid'de iş yok. Bu Arda Güler yakında oyuna girer demiş bir takipçim. Ben de bunu devre arasından sonra 70. dakikada gördüm. Maç çoktan 2-0 olmuştu, kopmuştu. Ve <laughs> ben de öyle bir cevap verdim. Komik oldu ama yani Real Madrid'in ilk yarısı ile ikinci, daha doğrusu Real Madrid'in değil Atalanta'nın ilk yarısı ile ikinci yarısı pek uymadı. Atalanta yoruldu. İkinci yarıyı kaldıramadı. Daha da gol olabilirdi. Aslında Atalanta da gol atabilirdi. Boşluklar da buldu ama defans olarak da Real Madrid çok üstün. Hücum hattında da çok üstün. Evet. Habere geçmeden önce bir yorumlara bakalım. T-Bag Backwell daha yayın başlamadan gelmiş. Hoş geldin T-Bag. Selam. Dün Fenerbahçe, bugün Trabzon. Tel tel dökülüyoruz. Evet ya, bir sıkıntı var gerçekten. Bildiğin sinir küpüyüm şu anda ya. Biri bana söylesin Trezeguet ne oldu? Artık kaç senedir Trezeguet Süper Lig'de ben hatırlamıyorum. Bayağı eski. Bir ara Fenerbahçe Galatasaray'da istiyordu. Artık performanslar tabii ki geldikleri gibi değil. Trabzonspor bu sezonu da heba etmek istemiyorsa hazır Sergen Hoca. Sergen Hoca Trabzon'a gitmez, onu söyleyeyim. Sergen Hoca Ekol TV ile anlaştı. Hemen söyleyeyim onu. Yeni açılan bir televizyon kanalı. Artık Ekol TV'de yorumculuk yapacak Sergen Yalçın. Ama Kanalla yaptığı anlaşmaya şöyle bir madde koymuş. Bir teknik direktörlük teklifi gelirse, yani kendisine de uyacak olan bir teknik direktörlük tepkisi gelirse Sergen Hoca sözleşmesini feshetme hakkına sahip. Ama bu sene Ekol TV'de Sergen Yalçın. Ancelotti uyuzu ayrı bir dert. O da Arda'yı ziyan edecek. Evet, Ali Yıldız hoş geldin. Selam kardeşim. İsviçre'den selamlar. Bir İsviçreli futbolcu ile ilgili de haber var bugün Ali Yıldız. Hoş geldin. Haydar Taceddin hoş geldin. Suudi Arabistan'dan selamlar. Suudi Arabistan'a da selam. Haydar Taceddin. Ve evet. Şimdi yayına başlıyoruz artık. Bakalım neler konuşacağız Arda Güler'le ilgili. Evet, UEFA Süper Kupa mücadelesinde Atalanta ile Avrupa Ligi'nde o Polonya falan filan işte 2-0 yendiler. İlk golü Valverde attı. İkinci golü de Mbappe. Mbappe ilk maçında ilk golünü de atmış oldu böylece. Kupaya uzandı vesaire vesaire. Ama milli futbolcumuz Arda Güler 88. dakikada Vinicius Junior'ın yerine oyuna dahil olurken yakaladığı kısa sürede dahi yetenekleri göstermesini bildi demişler. Güler 13 aylık Real Madrid kariyerinde 4. kupasını kazandı. Bu da ayrıca bir <laughs> başarı. 13 ayda 4 kupa Arda Güler. Şöyle bir durum var. Bir önceki yayınımda Vinicius Junior'ın yerine oyuna alınabileceğini söylemiştim. Ben böyle bir haber vardı ve gerçekten de öyle oldu. Vinicius Junior'ın, yani Vinicius Junior'ın oynadığı noktada ama oyun içerisinde öyle bir pozisyonda oynamadı. Orta sahaya daha orta saha bir oyun oynadı Arda Güler. Peki maçtan sonra kupa seremonisinin ardından İtalyan teknik adam Carlo Ancelotti Arda'yı bizzat yanına çağırdı. Genç yıldızı yanına çağıran Ancelotti de bir yandan da tepkilerin odağında. Şimdi neler oldu onu söyleyelim. Arda Güler'in kulağına eğilip bir şeyler demiş. Atalanta ile karşılaşmaya hazırlanırken teknik direktör Carlo Ancelotti genç yetenek Arda Güler'le görüşme gerçekleştirmiş ve Ancelotti Atalanta maçında süre alacağını belirterek hazır olmasını söylemiş. Dalga mı geçiyorsun <laughs> Ancelotti? 3 dakika oynadı la. 3 dakika bunun için mi hazır ol dedin adama? Ya ben de 3 dakika çıksam herhalde hata yapmazdım yani. Bu ağırlığımla bile bir topu verirdim bir yerden bir yere. 3 dakika ya. Arda'ya ne söyledi? İspanyol basınında yer alan haberlere göre Ancelotti bu konuşma esnasında böyle kulağına fısıldıyor, bir şeyler söylüyor. Ona bu maçta az süre vermesinin sezona bir etkisi olmayacağını, bu yıl daha fazla oynayacağını ve pazar günü Mallorca maçında oynamayı hak ettiğini, bundan da sonra daha fazla süre alacağını söylemiş Ancelotti Arda Güler'in kulağına. Arda Güler için bir müjde vermiş yani, onu demek istiyorlar. Ancelotti Arda'ya hitaben hazır olmanı istiyorum. Takım için önemli olacaksın ve herhangi bir aksilik olmazsa Atalanta'ya karşı sahada oldukça fazla süre alacaksın demişti. Bunu daha önce demişti. Bu sözler üzerine Arda Güler son dakikada oyuna girince Ancelotti'ye tepki göstermiş. Nasıl bir tepki göstermiş? Şöyle: Fotoğraf çekilmek istememiş. Süper Kupayla birebir bir fotoğraf çekilmek istememiş. Ne olmuş? Modric devreye giriyor. Modric Arda Güler'e gel buraya diyor. O yok diyor. Sonra gidiyor istemedi, istemeye istemeye bir fotoğraf çekiliyor falan. Peki nereden biliyoruz? Bu anların görüntüsü var. Şimdi bu görüntüleri veriyorum. Herkes dikkatlice izlesin. Hatta böyle tam ekran verelim. Evet, şu anda Arda Güler, Modric burada ikna etmeye çalışıyor Arda Güler'i. Arda fotoğraf çekilmek istemiyor. Yok diyor. Gel diyor o da. Bunların hepsi kupa seremonisinden sonra yaşanan olaylar. Sonra Arda'yı alıyor. Arda tabii biraz tepkili. Vinicius'tan alıyor kupayı. Beraber bir fotoğraf çekiliyorlar. Bu fotoğrafın ardından Arda kafası eğik, canı sıkkın, üzgün bir şekilde geri dönüyor. Bu hareketlerinin nedeni olarak da Arda Güler'in bunu Ancelotti'ye tepki olduğu yönünde basında haberler çıktı. Evet, Arda gururlu bir çocuk. Gerçekten de öyle. Yani dalga geçer gibi. Bu senin hazır olman lazım. Atalanta maçında bize lazımsın deyip işte 88. dakikada oyunu alırsan insanın gururunu inciltirsin. Çok enteresan. Yani gerçekten enteresan. Yani Ancelotti ne yapmaya çalışıyor? Çıkıyor şampiyonlukta özellikle onu alıyor, çağırıyor yanına bütün o taraftarlara Arda Güler'i kendisi hitap ediyor şeyde, otobüsün üstünde. Ondan sonra diyor ki sen bize lazımsın, hazır ol falan. Sonra da dalga geçer gibi 88. dakika oyunu alıyor Arda Güler'i. Bugün Arda Güler'le ilgili çok sayıda tweet atıldı. Peki bu tweetler ne? İspanyolca tweetler atıldı. Çok fazla insan tabii bu Twitter'dan, yani yeni ismi X olan platformdan bu tweetleri çevirdim. Arda Güler noktasında gerçekten Real Madrid taraftarının Carlo Ancelotti'ye bir tepkisi var. Bunu sosyal medyada çok net görüyoruz ki İspanyol gazetelerinde de hani bir tepki olarak yazmasalar da 88. dakika oyuna girdiğini, işte Arda Güler'in bu duruma içerlediği noktasında haberlerin içerisinde bahsedildi bugün. Onu da söyleyeyim. Evet, Arda Güler haberi bu kadar. Hemen bir yorumlara bakalım, sonra diğer haberlere geçeceğiz. KBR KLC Kübra Kılıç herhalde. Arda gururlu çocuk. Mesajını okudum. O yüzden yayın sırasında onu söyledim. Ben de katılıyorum ona. Haydar Taceddin. Bence telaşa gerek yok. Ancelotti aptal değil. Arda mutlaka yararlanacak. Acele etmeyin. Daha önümüzde uzun yıllar var. Kendisi Real Madrid'de daha iyi gelişeceği bir takım olamaz. Öyle Vinicius Junior da zaten, Rodrigo da aynı şekilde ilk 2-3 seneleri çok da bir şey yapmadılar. 3-4 gol falan attılar. 4 bile değil. Vinicius galiba ikişer gol attı ilk iki senesinde falan. Öyle yani dediği doğru Haydar Taceddin'in.
Mustafa Selçuk hoş geldin. Arda Nuri Şahin'in yanına gitmesi çok iyi olur. Yani bilmiyorum, Nuri Şahin de henüz yeni bir teknik direktör. Yani yeni değil tabii de kendi ismini yeni duyurmaya başlayan bir teknik direktör. Yani on daha fazla, daha iyi takımlardan teklif aldı Arda Güler. O yüzden bilemiyorum. Kübra Kılıç evet demiş. Mustafa Selçuk veya Xabi Alonso'nun Leverkusen'i daha mantıklı. Kesinlikle Xabi Alonso'nun Leverkusen'i daha mantıklı. Mustafa Selçuk, Ancelotti çok sinsi evet. Ve bunu bilinçli yapıyor. Arda tepki koyarak çok doğru yapmış diyor. Berkan Doğan hoş geldin. Çocuk mu kandırıyorlar? Arda'ya böyle muamele ederlerse Arda da başka takıma gider ve bu onların kaybı olur demiş. Arda doğrusunu yapmış demiş. Kübra Kılıç onaylamış. T-Back Backwell çocuk haklı sabır taşı değil. Vazquez'i alıyor. Tam dayaklık. <laughs> Evet. Haydar Taceddin, Ceballos ve Vazquez de 88'e gider. Ayaklarına top değmedi. Ya şimdi şöyle bir şey. Ceballos'la Vazquez de 88'de girebilir. 90+1'de de girebilirler ama Ancelotti'nin onlara gidip de bize Atalanta maçında çok lazımsın hadi git çalış falan dediği yok. Ama Arda Güler'e böyle bir beklenti içine sokuyor. Yani o yüzden Arda Güler noktasında bir problem var. Neredeyse Bellingham'la yaşıt hakkı var oynamaya ama tabii Bellingham'la şey yapmayalım şimdi, onu eşleştirmeyelim. Bellingham çok daha üst performansta bir futbolcu çünkü çok daha farklı bir altyapısı var, altyapı geçmişi var, fizik kapasitesi çok daha üstün, onu da söyleyelim. Evet, şimdi geçiyoruz bir başka milli yıldızımıza. Kim? Bertuğ Yıldırım İngiliz ekibine imzayı atıyor. A milli takımın 2024 futbol şampiyonası kadrosunda yer alan Bertuğ Yıldırım İngiltere'ye transfer olmak üzere diyorlar. Geçen sezon başında 5 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Hatayspor'dan Fransa ekibi Rennes'e transfer olan Bertuğ takımdan ayrılıyor. Milli Gonca İngiltere Championship takımlarından Norwich City'ye, ki Norwich City çok iddialı bir kadro kurdu. Önümüzdeki sezon Premier Lig'e çıkmak istiyorlar. Öyle bu iddia üzerine sezona başlayacaklar. Onu da söyleyeyim. İngiliz ekibi Bertuğ Yıldırım için Rennes'e 6 milyon euro bonservis ödeyecek. 22 yaşındaki golcü oyuncu sağlık kontrolünden geçmek için İngiltere'ye gitmiş şu anda. 28 maçta bir gol 2 asist yapmış Bertuğ Yıldırım. Evet. Bu arada Championship'te olsa tabii ki bir Ferdi ayarında değil Bertuğ. Şimdi bir gerçek var, onu da söylemek lazım. Ama İngiltere'de olması onun yararına olur. Fizik kapasitesi çok üstün olarak orada gelişecek İngiltere'de. Norwich City de burada iyi bir takımdır. Yani özellikle idman noktasında Norwich City bayağı İngiltere'nin önde gelen takımlarında kendini geliştirebileceği bir takımdır. Resul Özdemir, Bellingham üst düzey oyuncu, her oyuncu özel ama Ancelotti Arda'nın hakkını kesinlikle katılıyorum. Altına da imzamı atıyorum. Seni de ekrana böyle getiriyorum Resul Özdemir. Kesinlikle söylediklerin çok doğru.
Evet, geçiyoruz bir sonraki habere, Fenerbahçelileri ilgilendiren bir haber. Scott McTominay, işte biliyorsunuz ki bundan önce Galatasaray Scott McTominay ile temaslara geçmişti. Ama Galatasaray'ın maaş konusunda anlaşamadılar. Maaşı yüksek buldular ve bu transfer iptal oldu. Şimdi Manchester United menajeri Erik ten Hag hala Manchester United'ın başında. Casemiro'yu takımda tutup İskoç futbolcunun gönderilmesini istedi. McTominay Napoli ile birlikte Fenerbahçe'ye önerildiği söylendi. Galatasaray'ın da bir zamanlar gündemine geldi falan filan. Yönetim 7 milyon euroyu gözden çıkarmış bu arada. Fenerbahçe yönetimi şimdilik 7 milyonluk bir bütçe ayırmışlar. Barcelona'da bu arada şey için, bu arada 7 milyon bonservis değil, onu söyleyeyim ben. Maaştan bahsediyorum. Bonservis henüz konuşulmamış. 7 milyon euroluk bir maaş için okeylemiş durumda şu an Fenerbahçe Scott McTominay için. 27 yaşındaki oyuncuyu takip etmiş diğer takım Barcelona. Barcelona'da devreye girmiş. Yani şu anda Scott McTominay'de Napoli, Fenerbahçe ve Barcelona devrede. Bakalım hangisi alacak? Evet. Ferdi'ye geçeceğiz ama öncesinde Özge Avcı hoş geldin, selamlar. Miriş FV selam aleykümaz. Hoş geldin Miriş, iyi ki varsın. Herhalde Özbekistan mı diye, yoksa Türkmenistan mı? Geçiyoruz Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi Kadıoğlu bitiyor artık. En önemli isimden açıklama geldi. Ferdi Kadıoğlu'nun transferini merakla bekleyen Fenerbahçelilere duyurulur. Manchester United'ın teklifine karşılık bonuslarla beraber daha yüksek bir fiyata çıkan Brighton, Ferdi ile anlaşmaya varıldığını duyurdu. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan İtalyan gazeteci Fabrizio Romano. Fabrizio Romano'yu bilirsiniz. Yani bu adam bir şey yazıyorsa o şey gerçek oluyor. Bu adam kendi kafasından bile sallasa doğrudur deyip takımla oyuncular anlaşıyorlar falan, böyle bir spor muhabiri İtalya. Fabrizio Romano Milli Yıldız Ferdi Kadıoğlu'nun Brighton'la anlaşma sağladığını yazdı. Bak, anlaşma sağladığını yazdı. Yakınlaşıyor falan değil. Anlaşma tamam, bitmiş. Romano, Ferdi'nin Premier Lig'de oynamak istediğini ve iki kulüp arasında bonservis görüşmelerinin devam ettiği ve her şeyde sona gelindiği aktarıldı. Ferdi Kadıoğlu Brighton'a gidiyor. Kim duyurdu? İtalyan gazeteci Fabrizio Romano duyurdu. Mustafa Tura iyi yayınlar demiş. Hoş geldin Mustafa Tura. 84 kişiyiz. Bir like alabilirsek tam şu anda bir herkes beğeni butonuna basarsa çok mutlu olurum. Çok teşekkürler şimdiden. Geçiyoruz Galatasaray'a. Galatasaray'da Zaha'ya geçmemiz gerekiyordu. Evet, önce Zaha'ya geçeceğiz. Fotoğraflar karışmış.
Zaha gitmek üzere. Okan Buruk yönetiminde ayrılığı gerçekleşmek üzere olan Zaha ile ilgili geri sayıma geçildi artık. İngiltere'ye gidiyor. Muhtemelen Manchester City hala aynı takımla görüşmeler devam ediyor. Bu hafta da kadroda olmayacakmış. Yani bugün Perşembe yarın maç var. Galatasaray'ın Konyaspor deplasmanı ve olmayacak kadroda ve önümüzdeki hafta için çok yüksek ihtimalle Zaha Türkiye'den ayrılacak. Peki geçiyoruz Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem Aktürkoğlu ikna edildi. Spartak Moskova yaptığı ikinci teklifte Kerem Aktürkoğlu'nu ikna etmeyi başardı. Yıldız oyuncu Spartak Moskova ile anlaştı diyorlar. Kerem Aktürkoğlu Spartak Moskova arasında sağlanan sözleşmenin de detayları belli oldu. 4 yıllık bir anlaşma yapılacak ve her bir yılı için 3 milyon euro net ücret kazanacak. Bonuslar falan, şampiyonluk primleri onlar ayrı. 4 yılda toplamda 12 milyon euroyu kazanıp Türkiye'ye geri dönecektir Kerem Aktürkoğlu. Vallahi gitmesi gerekiyor bence. Takımda bir sıkıntılar var. Ama Galatasaray'a şöyle baktığınız zaman geçen yılın kadrosuna işte Ziyech'ler, Zaha'lar geldiğinde işte Mertens var ortada, ileride Icardi var. Torreira zaten çok iyi. Kerem Demirbay performansı bilinmediği için Ndombele isim olarak Galatasaraylıları çok heyecanlandırır. Tongo Ndombele geliyor. Ama Premier Ligi takip etmeyenler Ndombele'nin maç almadığını bilmiyorlardı. Davinson Sanchez evet heyecan yaratan bir isimdi. Fakat Galatasaray geçen sene Şampiyonlar Ligi'ne girerken böyle gerçekten iddialıydı. Taraftar da umutluydu. Net söylüyorum ama bu sene yine kulüpte böyle bir heyecan var. Ne taraftarda bir heyecan var. Taraftarın bir kısmı acaba Young Boys bizi elese de biz de Avrupa Ligi'ne mi dönsek, Şampiyonlar Ligi'nde bu sene yerler mi bizi diye düşünüyor. Gerçekten sıkıntılı bir sürece girmiş durumda Galatasaray. Ve Galatasaray Kerem ve Zaha gidiyor. Orada Barış var. Birazdan aktaracağım bir haber daha var Galatasaray için. Gene kötü bir haber. Ve henüz transferler geçen senenin çok çok altında kaldı. Muhtemelen Dursun Özbek, hele ki bu yeni transfer, orta sahaya alınan yeni transfer ki Galatasaray tarihinin en pahalı transferi oldu. O patlayacak gibi duruyor. Onu da söyleyelim. Ve geçiyoruz o habere. O haberin ben görseli kalmamış. Bir saniye. Evet, o haberle ilgili şöyle notlarımı almıştım ama bültene geçirilmemiş haber. Neyse, Galatasaray'ın yeni transferi var ya, bu ismini de unuttum bir anda. Bu orta sahaya aldıkları Norwich City'den 18 milyon euro verdiler bu adama. Ve Okan Buruk üstünü çizmiş. Yeterli değil demiş. Galatasaray için yeterli değil demiş. Zaten maçta da oyuna girdi. Fakat şey yani öyle çok vasat bir performans sergiledi açıkçası. Bakalım <laughs> ne olacak? 18 milyon euro çöpe mi gidecek bilmiyoruz ama Okan Buruk üstünü çizmiş yeni transferin. Onu söyleyeyim.
Evet, Beşiktaşlılar gelin buralara. Beşiktaşlılar Amerikan Ligi'nde Chicago Fire'da İsveçli futbolcunun sözleşmesi feshedildi. Shaqiri'den bahsediyoruz. Shaqiri önemli bir kariyeri olan, önemli bir futbolcu ki Euro 2024'te de müthiş bir gol attı. En iyi goller arasında ki Shaqiri zaten bunu hep yapıyor. Ne demiş kariyerimde? Evet, Sara, evet. Sara'dan bahsediyorum, Galatasaray'ın transferi. Kariyerimde yeni fırsatlar adına doğru zamanın bu olduğuna inanıyorum demiş Shaqiri ve Sky D gazetesinde yer alan habere göre Beşiktaş, AEK, Suudi Arabistan'dan bazı kulüpler ve Panathinaikos bonservisi elinde olan 32 yaşındaki Shaqiri için mali şartlar hakkında bilgi almış menajerlerinden. Şu anda serbest durumda, yani bonservisi yok. Sadece maaş konusunda anlaşan. Suudi Arabistan'a gider mi? Gitmeye yakın, onu söyleyeyim Suudi Arabistan'a. Ama Beşiktaş devreye girdi. Beşiktaş bu sene böyle Immobile'ler falan böyle güzel bir kadro kurdu. Kadronun ismi var şu an Beşiktaş'ta. Bundan etkilenip bir Shaqiri transferi olabilir ama Shaqiri de bana kalırsa 6-7 milyon eurodan aşağıya gelmez. Beşiktaş'ta bayağı bir açıldı. Bakalım böyle bir transferi yaparlar mı bilmiyorum ama yaparlarsa gerçekten bombayı patlatırlar. Ve son haber, bu haber de dünyadan bir haber. Barcelona'nın yıldızı, genç yıldızı Lamine Yamal'ın babası Badalona'daki Can Ruti Hastanesi'ne kaldırılmış, bıçaklanmış otoparkta, nedeni bilinmiyor. Habere göre saldırganlar aranıyormuş şu anda. Olayla ilgili bilgi sahibi kaynaklar Nasori'nin bilinmeyen nedenlerle bir kavgaya karışmış olabileceğini belirtiyorlar babasının. Ve bir yandan da birinin, o kavga ettiklerinden biri Yamal'ın babasına bıçağı saplamış ne yazık ki. Ama nedeni bilinmiyor. Hayati tehlikeyi de atlatmış. Evet, Berke Doğan hoş geldin. Bir tavsiyede bulunmuş ama beğeni istedim az evvel. Şimdi tekrardan beğeni isteyeyim. Bir beğeni daha alırsanız 103 kişiyiz. Arkadaşımıza destek olun demiş Dead Sun. Hoş geldin. Çok teşekkürler. Rasim İskandinov hoş geldin. Arda Güler gitmeli Milan'a. Bilmiyorum, Milan olabilir. Şey de olabilir. İngiltere'de olabilir. Mahmut hoş geldin. Arda Barcelona'ya gitseydi ilk 11. Ama şöyle, Barcelona'da genelde kullanat tarzında futbolcular. Orada işte Iniesta, Xavi ve Messi mesela çok uzun zaman süre aldı. Bir de defans hattı Barcelona'da çok yavaş değişir ama diğer hatlar, yani orta sahanın gerisi, hücum hattı, forvet, özellikle sol kanat ve bekler Barcelona'da çok sık değişiyor. Real Madrid gibi böyle bir şey, sabit bir kadrosu olmuyor. O yüzden de Barcelona'ya giderdi. 1-2 sene sonra da başka takıma gönderilirdi. Barcelona böyle hızlı geçişlerin olduğu. Ama Real Madrid daha tutucu. Daha çok oyuncularını tutmayı ve hani çok böyle nokta transferlerle kendisini yükseltmeye çalışan bir kulüp. Böyle gidiyor. Geçmişten beri böyle bir geleneğe sahip. O yüzden Barcelona iyi bir tercih olmazdı. Mustafa Tura. Arda haberini kaçırdım ama Ancelotti bu sene yine bizi sinir edecek gibi. Burada daha çok konuşacağız Arda Güler'i. Sinir olacağız. Onu söyleyeyim. Benim görevim gençleri kazanmak değil maç kazanmak diyen bir adamdan ne beklenir ki? Yani adam materyalist düşünüyor. Duygusal değil. Bir de bu sezon daha takımdan ayrılan da yok. Evet, bir tek Kroos gitti şu ana kadar bildiğim kadarıyla. Bir de genç futbolcuları vardı. Zaten oynamıyordu. Yani antrenman maçlarına bile sokmuyordu neredeyse. O da gitti bir takıma. Hangi takımı hatırlamıyorum ama onun dışında evet iki oyuncu dışında yok. Evet, son bir like alalım ve bugünkü yayının da sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum. Beni dinlediniz, izlediniz. Gözünüze kulağınıza sağlık. Güzel bir yayın oldu. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Muhtemelen yarın Cuma günü yarın erken bir saatte yayın yapacağım. Şimdiden de duyurusunu yapayım. Çok geç olmayacak. Öğleden sonra akşam üstüne yakın güneş batmadan yayına gireceğim. Onu söyleyeyim hepinize. Arda Güler, Resul Özdemir demiş. Arda Güler zor sakatlık atlattı ve maçlara sonradan girdi. Şimdi Arda fiziki olarak düşüktü. Bu sezon biraz daha güçlü döndü. Lig maçında daha fazla süre alır. Ligde tabii ki daha fazla süre alır ama Şampiyonlar Ligi'nde süre alması çok çok önemli futbolcunun. Evet. Hepinize tekrardan teşekkür ettim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.